O senin pazılarını seveceğim ben şimdi senin. Gel. Tamam, ben sağdan saldıracağım arkadaşım. Sen gönder. Buradan domuz binicini gönder. Allah gönderdi vallahi. <laughs> Ne oldu? Öyle pazı gösteriyor. Ha? Öyle biat et. Kabullen yenildiğini. Abi sinir oldum. Küçük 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 küçük. Bir iksir, bir iksir, iki iksir. Herkes de var artık. Belediye bedava dağıtıyor. Herkese merhaba kankalar. Rıfkı Oyunda kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Aslında oyun çok eski bir oyun. Clash Royale, ama kanalımızda ilk defa yayınlayacağımız bir video bu. Şöyle gördüğünüz gibi benim buradaki adım Bay Zafer. Böyle sandıkları açıyoruz. Belki oyunu oynayanlar, bilenler vardır. Şöyle sandığımızı açtık. Bakın şöyle bir flama çıktı. Flamamızı bakalım. Açalım bakalım bu flamadan ne çıkacak. Sandık açma görevi gibi oldu bu. Açtık. Oo, güzel. Hınzır Prens. Mükemmel. Bunu kullanalım bence. Evet, bunu kullanalım. Güzelmiş bu. Neyse şimdi savaşa başlayalım. Bakalım karşımıza kim çıkacak? Julian geldi. Şuraya 10 iksir olsun. Koyalım. Başladık. Oo, direkt alev topuyla karşılık verdi. Arkadan da okçu gönderdi. Hiç sevmediğim bir oyuncu bu. Modeli. Oo, küçük küçük bir sürü iksirleri var. İksir kullanıyor bu. Acaba bize... Ha, iyi tamam, domuz binicisiyle geliyor. Ben de domuz binicisini aklarım. Orayı parçalayana kadar iki kule birden. Buraya kurduğumuz gördüğünüz gibi işte mesela bu ne? Şeyimiz alev topu makinamız. Bakın o işte domuz binicisi falan filan oraya saldırdığında iki kuleden birden ateş ediyor. Şu anda biz bunu perte çıkardık. Bu niye bir şey bırakmıyor? Allah Allah. Pes etti galiba. 3 yıldıza gideceğiz. Dur bakalım. Emin de olalım. Bıraktığından emin olalım. Şuraya fırınımızı. Vallahi bu oyunu bıraktı bence ha. <laughs> Bıraktıysa o zaman şöyle 10 iksir olduğunda Valkür'le birlikte elit barbarları gönderelim. Evet, bırakmış. 3 yıldız geliyor. Evet, puanlarımızı, altınlarımızı toplayalım. Evet, altın sandığımızı da aldığımıza göre yeni bir savaşa yelken açabiliriz. Şöyle bakalım, 153.000 altınımız olmuş. Bakalım kim çıkacak rakip. Parzivia. 11. seviyedeyiz. İkimiz de 11. seviyedeyiz. Ben normalde 14. seviyeyim ama ikimize de 11. seviye veriyor burada. Bu arenada. Şöyle o en sevmediğim kartlar bunlar. Biz büyücümüzü gönderelim.
Alev topu. Herkes de var artık. Belediye bedava dağıtıyor. Mega minyonumuzu da şöyle salalım. Evet, yine bir okçu. Vay anasını. Evet. Oo, babuş, dur dur, heyecan yapma dur. Biz bu oyunu alır mıyız? Alırız şuraya. Oklar. Oo, abi işi biliyor. Bizi yenebilir mi? Vallahi yene de bilir ama dur bakalım. Enseyi karartmayalım. Biz bu maçı alırız. Tüm kartlarını oynamadı daha arkadaş. Bakalım daha başka neleri var. Küçük küçük. Hep de küçük küçük taşları olanlar, böyle kartları olanlar gönderiyor. İki tane buradan hop bunu yok ettik. 2600'e 2638'iz. Oo. Domuz binicisi ardına kütük gönderdi. Teh. Öne geldi barbarlar. İnşallah iskelet ordusu yoktur. Ama iskeletleri vardı. Bunu şuraya şunu parçalarsak. Neyse valkürümüz var gerçi. Hadi oğlum yetişsin oraya. Abi sinir oldum. Küçük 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 küçük. Bir iksir, bir iksir, iki iksir. İyi, iyi hırpaladık orayı. Vallahi gayet güzel hırpaladık. Gönder gelsin hadi bakalım. Şimdi gönder. Gel. Artist artist hareketler. Biz de bir şeyler gönderdik. <laughs> Bak ya. Kule barındırmıyor adam orada ya. Fırını gönderelim. Nerede? Domuz binicin nerede? Gönder domuz binicini, gönder bana. Oo, yine bu geldi. Aslında şunu gönder. Ha, ha. Mega minyonunu dersin. Buraya saldırdık. İşte bu da benim huyum. Öyle bak. Şok saldırı. Vay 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 vay. Abi vallahi bizi orada. Oo, küçüklerle küçüklerle. Ama biz de burayı idare ettik. Yapıştır yavrum yapıştır. Bir tane daha vuramadı. 1200'e 1200'e indirdik. O tek kalemizi 1700 yaptı. Tamam, ben sağdan saldıracağım arkadaşım. Sen gönder. Buradan domuz binicini gönder. Allah gönderdi vallahi. <laughs> Adam beni dinliyor sanki. Yapıştır. Şunu hemen öldür. Tamam, 1200'e 1000'lere indirdim ben iki kalesini bir. Şu anda öndeyim. Bir daha aslında oraya küçük küçük tek tek yine bir sürü şeyler. Tamam. Alacak mı ya? Vallahi biraz sıkıntılı orası. Yapıştır. Bir iki tane, bir iki tane. Aferin be. O şeye denk gelmedi. Atlat. Önüne koydum. Burası da 700. 700'e 460. Zorladı beni, zorladı. Vallahi inat etti. Arkadaşım alacağım işte senin ana kaleni de uyandırayım şöyle. Bir tane daha. Bir ok attım mı biter iş. İşte bu. İşte bu. Ne oldu? Böyle pazı gösteriyor. Ha? Öyle biat et. Kabullen yenildiğini. İyi oyundu. Artistlikler. Şimdi alalım. Toplayalım ödüllerimizi. 4158 1 15. Güzel.
Şöyle bir de diğer arenada savaş yapalım. Bakalım burada neler olacak. Burada şimdi 14'üm ben, o da 14. 15 gelseydi biraz halimiz yamandı. Benim çünkü fırınım 15'e işlemiyor. Gidiyor gidiyor. Hatta ikimiz de ters tarafa kurduk şeyleri. Goblin kulübesini. Gönder gelsin. Gönder gelsin çocuğum. Şuraya buz büyücüsünü koyduk muydu? Şimdi işte böyle oradan ben buradan ikimiz de aynı yerden saldırmadık. Biraz kafa karıştı. Şimdi nereden saldıracağız? Şuna bir alev topu atayım. Buz büyücüsü şuna yapıştır. Ona yapıştır. Kuleye değil. Bu beni zorladı. Oo, devi de gönderdi. Arkaya bir valkür koyayım, cadıyla birlikte götürsün. İnşallah şeyi yoktur. Yarasaları yoktur. Yarasa ya da uçan bir şeyleri vurmadan devi birazcık durdurmamız lazım. Saldır çocuğum. Saldır. Uçan bir şeyler. Nasıl biliyorum? Nasıl biliyorum? Nasıl biliyorum? Gönder. Yapıştırdı. Oo, iskelet ordu yoktur. Goblin, goblin çetesi. Yapıştır, yapıştır. Onlar birazını öldür bari. Bir tane daha. Tamam, gerisi bana gelebilir. Gelsin. Gelsin çocuğum. Bir kuleyi aldık. Öbür kuleye biz geçelim. O buraya saldırsın. Ters bir abi. Beni bu tarafa, sol tarafa çekmeye çalışıyor. Tamam. Ama oraya da müsaade etmeyeceğim. 2000'lere kadar indirdi ama orayı da boş bırakmamak lazım. Sağdan şunu fırınımızı da buraya kuralım. O şeye kurmuş. Cadıyı gönderecek. Arka üst önüne de devi koyacak. Evet, aynen ona kurmuş şeyi. Bütün stratejisi bu. Ama benim de Valkür ve Elit Barbar stratejim var. Yapıştı. İşte minyon minyon hadi oğlum, doldu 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 doldu. Abo, oklar. Ok. Şuraya bir ok. Fışt. Aldık ya. Aldık aldık. Ah. Ah, şimdi onlar düşünsün. Gel. Gel çocuğum gel. Gel. Aman bu iş beklemediğim bir hamleydi Valkür. Her derde deva Valkür. Her derde deva. Gel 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 gel. Aldık mı? Vurma. Kulübeye vurmadı. Çok güzel. Çatımızın üstüne de mega minyon. Hop yapıştır. Devden önce. Evet. Buraya oka gerek yok. Hah, bunun arkasına ok. Unuttuk. Herifin kuşları var. Neyse biz burayı bir savunalım da. Bu kaleyi vermeyelim.
O büyük bir ihtimalle öbür taraftan da saldıracak. İki tarafı da garantiye alalım. Bunu 3 yıldız ya da 2 yıldız yapamayacağız gibi bıraktı da oyunu sanki ha. Dedi ben bunu alamam, hadi. Hadi hadi 2 yıldız bari. Hadi 2 kule. Yetişmedi. Yetişmedi. Olsun. Ne yapalım, canımız sağ olsun. 26 puanımızı aldık. Bu arenada bir tane daha yapalım ya. Vallahi bu arenayı özlemişim. Evet evet. Şu puanlarımızı toplayalım. Bizim Eymen'in klanı, ben de baba buraya katıl dedi. Ben de mecburen <laughs> katıldım. Şöyle rozetlerimiz var. Yeni aldığımız rozet hangisiydi ya? Şu. Şunu kullanalım, evet. Bunu kullanalım. Tekrar gelelim. Burada da şu şeyi almaya çalışıyorum. Şu en baştaki neyse o. Bir savaş daha yapalım burada. Şöyle önce bir sandığımızı açalım. Elektrodev. Böyle değişik değişik isimler söyleyemediğiz. Almanya'daymış. Almanya. Bol şans canım benim. Şöyle kulübemizi kuralım. Goblin kulübemize. Oo, elektro. Elektro. Gel bakalım. Arkaya da şunu koyuyorlar. Gıcık oluyorum. Ne öldürebiliyorsun? Heh, ana kalemizi de canlandırdın. Yapıştır. Yapıştır çocuğun vurması kulemize. Devam de gönderecek bakalım bunlar neyle karşı. Oo. Tamam güzel. Ah be, o kuşunun üzerine atsaydım. Bunların da ismini ezberleyemedim. Kaçırdım. Bir iki tane yapıştıracak bize. Tamam. Yapacak bir şey yok. Bu savaşı almam lazım. Madem ki yayındayız. Heh. İksir topluyor. Gel. Yanlış yere <laughs> gönderdin. Gel gel. Oradan gel. Ben seni mega... Bak şimdi. Hani oradan geliyordun ama anlaşamadık şimdi. Şuradan Mega Minyon buraya Valkür. Okçuyu arkaya koydum. Okçu. Okçuya sinir oluyorum ya. Allah billah şunu. Gıcık. Gıcık. Yine vurdu. Vurdu. Kalemize vurdu. Bu oyun biraz zor olacak bu maç. Ama biz bu zorluklardan yılar mıyız? Biz zorluklardan korkar mıyız? Korkmayız. Biz Pati TV'yiz. Biz Rıfkı Oyunda kanalı olarak ne zorlukları göğüsledik. Şimdi gelin bakalım. Gel. Gönder. Ne varsa gönder. Topla hepsini birlikte gönder. Gönder. Heh.
Buz büyücüsünü de şuraya saldık mı? Bak ya, bak ya. Onun da eli armut toplamayacak. Saldıracak tabii. Şuradan yine arkaya koydu. Bunun amacı o. Oradan bizi yok edecek. Yapıştır onu öldür. Aa, onu da öldürdük. Tamam. Bunlar dert. Bunlar bizim elit barbarların çalışmasını engelliyor. Şunu bir öldürün ya. Şunu bir öldürün. Öldür, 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 öldür. Bir tane daha. Yok. Tek canla geliyor baba. Gel. Yine arkasına koydu. Çok akıllı. 13. seviye bir şey ya bu. Aa, biz bu maçı almalıyız. Vallahi namımıza yakışmaz. Şanımıza yakışmaz. Eyvah, orada valkürümüz gitti. Arkadan saldırıyorlar. Ok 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 ok. Hop. 13. seviyesin ama iyi zorladın beni vallahi. Helal olsun. Böyle oyunculara bayılıyorum. Sonuna kadar mücadele ediyor. Şunu bir öldürün ya. Bak yine okçuyu koydu. Bu okçuyu koymana sinir oluyorum ama sen de ne yapacaksın? Oo, bak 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 bak. Neydi bunun adı? Eyvah, bu iki tane vuracak rahat. Bir, iki. 1100'lere indirdi beni ya. Alacak oyunu. Vallahi alacak, billahi alacak. Yapıştır. Yapıştır. Buraya koyarsa elektro büyücüyü. Yürü oğlum elit barbarım. Aldık. Aldık mı, yapıştır. Bir tane daha. Vallahi adam zorladı bizi 13. seviye. Vallahi helal olsun. Bravo. Bravo. Kızdım mızdım ama adam savaştı yani. Güzel savaştı. 13. seviye. Yani alalım bakalım sandığımızı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki video mutlaka sizleri kanalımıza bekliyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Bay bay.